Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. yedi Aralık Cumartesi Adana yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Adana'da da dokuz koşulu bir program bizleri bekliyor. iki altılımız olacak. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Yine bu şekilde yani fazla irdelemeden tuttuğumuz safkanları, önde tuttuğumuz safkanları sizlerle buluşturacağım. Evet, birinci koşu saatlerimiz on altı on beşi gösterdi. Handikap on altı, dört yaşlı Arapların bin iki yüz kuma çıkıyor. on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığımız zaman seri isim Baskın Soy'la başlayacağız. Ee, yani ayağına gerçekten seri bir safkan çıkıp liderliği alıp bitirebilir. İzmir'de bunu başardı. Kocaeli'de aynı şekilde başardı. Ee, son koşuları beşinci altıncılıkta ama ben Baskın Soy diyeceğim. İlk tercihim. İkinci atım iki nolu Prestige tabii ki müthiş bir ilme yakaladı. Üst üste arka arkaya kazandı Elazığ'da. Son koşusunu Adana'ya gelip bin dört yüz'e koştu. İkincilikten e, öteye gidemedi. Yarın Ahmet Çelik'i üstünde görüyoruz. İyi koşacaktır ve de Gürayan diyeceğiz. Hişman Çizik eşliğinde. Sıralamamız bir, iki ve üç şeklinde oluştu. Adana programımızın ilk koşusu. Evet, geçelim ikinci koşu handikap on altı. Yamak iki sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecekler. üç ve Kore İngilizleri bin dört yüz kuma çıkıyor. sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada Yeninoğlu safkanla başlayacağız. Fesih Çetinbaş eşliğinde Adana'da üst üste bin dört yüz ve bin iki yüzü kazanma başarısı gösteren e, Yeninoğlu safkan yani sanki yarışı kazanmaya yakın gibi görünüyor ama bunun yanına ben rakip önereceğim. dört nolu safkan Salih Çelik'le ard arda yaptığı e, Adana çiminde müthiş işlere imza attığı, kumunda da aynı şekilde e, güzel performans gösteren yirmi yedi günlük aradan sonra pistlere dönüyor. dördü es geçmeyelim. Sonra iki nolu Nisan Nur Hatırası ve de bir nolu e, Airfield, e, o da Kadir Yiğit'le dikkat diyeceğim bu safkana. yedi, dört, iki ve bir benim bu koşu için sıralamam. Evet, geçelim üçüncü koşuya. Hemen üçüncü koşumuzu açalım. Satış bir, üç ve Kore İngilizlerin bin dört yüz metre kuma çıkıyor. dokuz safkan yer alacak. yedi plasa ve birinci üçlük ayağımız bu koşuyla başlayacak. Evet, burada Ironman e, yaptığı son üç koşusu e, gayet başarılı. Elazığ'da kazandı. Diyarbakır'da ikinci, sonra Adana'ya geldi bin dokuz yüz işinde. Hatta çok farklı bir performans gösterdi. dokuz on boy gibi fark attı Hasan Altundağ eşliğinde. Ee, yarın da iyi koşmasını bekliyorum, ilk tercihim. İkinci atım dört nolu Yıldız Tozu, sekiz nolu Herifim Sensin ve de altı nolu Black Lord'a dikkat diyeceğim Mehmet Salih Çelik eşliğinde. beş, dört, sekiz ve altı üçüncü koşu için sıralamam. Evet, geçelim dördüncü koşu handikap on yedi bir mücadele.
dört ve yukarı Araplar iki bin yüz metre kuma çıkıyor. on bir safkan yer alacak. üç ile on nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyorlar. Evet, burada da iki safkan arasında geçmesi muhtemel olarak gözlemlediğim bir koşu olduğunu düşünüyorum. Güçlü Prens Gökhan Kocakaya ile ilk defa üstünde görüyoruz. Ee, benim ilk tercihim ikinci atımda yedi nolu Dağın Yankısı diyeceğiz. Yaptığı son Adana işinde bin dört yüzü kazandı. Salih Çelik'le elli dokuz buçuk kiloyla start almış. Şimdi Ahmet Çelik'i üstünde görüyoruz. Etkili koşmasını beklediğim bir diğer isim olacak. Yani bu e, iki safkan arasında geçmesini beklediğim bir koşu. Tabii ki burada on nolu Cebal var, on bir nolu e, Miri Alem var, Vedat Abiş'te e, yani Le Patron aynı şekilde Ankara'da uzunları sever. E, yani yazdığımız zaman çok safkana e, yer verebiliriz. Mesela şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Yani birinci altılı ganyanın için bir yedi, ikinci altılı ganyanın için on ile on biri de ilave yapabilirsiniz bu koşu için. Benim sıralamam bir yedi çizgi, ikinci altılı ganyan için on ile on biri de değerlendirebiliriz. Evet, geçelim bir diğer koşu, beşinci koşumuza. Maiden bir koşu, üç yaş Araplar bin iki yüz metre kum, on bir safkan yer alacak bu koşuda. Evet, koşuya baktığımız zaman sekiz on Seçkin yaptığı son koşusunda bin dört yüze iyi bir performans sergiledi Mehmet Nuri Sunkara eşliğinde. İlk tercihim olacak. İkinci atım on nolu e, Turan Yıldızı Vedat Abiş eşliğinde ve de burada beş nolu safkanda Fesi Çetinbaş'ta mutlaka değerlendirelim derim. Bu koşu için sekiz, on ve beş sıralamam bu şekilde oluşacak beşinci koşuda. Evet, geçelim altıncı koşu. Sevgili dostlar, grup üç bir mücadele. üç ve Kore İngilizlerin bin dokuz yüz metre kuma çıkıyor. on safkan yer alacak. Dörtlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada ben yarın kendisini banko olarak tercih yapacağım bir isim var. Yani baktığımız zaman gruba gerçekten iyi koşan, iyi mücadele eden safkanların bir arada olduğu bir koşu. Ama son koşusunu kazanma başarısı göster Adana'da kısa vade sekiz iki binde. E, burada Pekerim olsun, e, Görkem Kaptan, Guletin, e, yani çoğu safkanı da e, geri planda bırakmasını bildi. Ayhan Kurşun'un altmış bir kiloyla. E, ben yine e, buradaki safkanları e, geri planda bırakmasını beklediğim bir isim var. O da dört nolu safkan. Yarın benim banko ismimdir. Rakip hanesinde ben iki safkan gördüm. Onlar kimler? bir ile beş nolu safkanlar sevgili dostlar. Onları da ikili için değer, değerlendireceğim. dört bankom, bir ile beş ikili için önereceğim isimler olacak altıncı koşuda.
Evet, geçelim yedinci koşu. İlk kurşun koşusu kısa vade altı. dört ve Kore Araplar bin dört yüz metre kuma çıkacaklar. dokuz safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımızda bu koşuyla başlıyor. Evet, burada da Altınoğlu Yağız Alp yaptığı son e, Adana şartlı beşi kazandı. E, Rockstar da vardı o gün için o koşuda. bir iki boy ona da e, geçiş vermedi Ahmet Çelik eşliğinde. Yağız Alp ilk tercihim. İkinci atım dört nolu Sıkı Dost. Tabii ki Rockstar Mehmet Nuri Sunkar'la bir çarpı atmamız doğru olacağını düşünüyorum. Burada altı, dört ve dokuz benim yedinci koşu için sıralamam. Evet, geçelim sekizinci koşu şartlı beş dişiler aması üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz kuma çıkıyor. altı safkan yer alacak. dört Altınoğlu safkanlarımız ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada baktığım zaman yani e, sırıtan iki tane safkan var. Onlar da ekürler. E, biri dört nolu safkan Ahmet Çelik'te, bir diğeri de bir nolu Diplener e, Gökhan Kocakay'la. Bu iki safkan yeterli olacağını düşünüyorum. dört ve bir sekizinci koşu için benim bu koşu için sıralamam bu şekilde oluşacak. Geçelim dokuzuncu ve son koşu. Meydan üç yaş Araplar bin iki yüz kum on bir safkan yer alacak. Evet, burada birazcık temkinli geçmemiz doğru olacağını düşünüyorum. Yani baktığımız zaman üç nolu safkan Salih Çelik eşliğinde e, ilk defa buluştu. Adana'da yaptığı son iki koşusu bin dört yüzde ikinci, son koşusu yine bin dört yüzde güzel ikincilik elde etti. Yani kazanmaya yakın gibi görünüyor ama ben o kadar pek güvenemedim. Tabii ki kazanır mı? E, orası e, koşu koşulmadan bilinmez. E, son ikinciliği, son iki koşusunda da hem çimde hem kumda güzel ikincilikler hanesine yazdıran Emrah Sincan'la son koşusunu koşmuştu zaten. Kendisine dördüncü kez buluşacak on nolu Muhafız. Sonradan sekiz nolu Safkan Korhan Bey, dikkat diyeceğim. yedi nolu Safkan Kara Ömer. bir nolu Safkan Ağa Talip. Mehmet Nuri Sunkar'la ilk defa piste çıkacak. İyi koşmasını bekliyorum. Ve de beş nolu Cumalı Kızık diyeceğiz. Hişman Çizik eşliğinde. Sıralamam üç, on sekiz, yedi, bir ve beş. Son koşu için sıralamam bu şekilde oluşacaktır Adana programımızda sevgili dostlar. Evet, Adana'da dokuz koşulu bir program var. Bir tane e, bankomuz oldu. O da ortak bankomuz oldu İstanbul gibi sevgili dostlar. Bakalım şansı yanımızda olsun. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Bol kazançlı bir hafta sonu bizlerin olsun. Allah'a ısmarladık.